Mutlu günler, Faizsiz Ekonomi'ye hoş geldiniz. Faizsiz Ekonomi'de bugün katılım bankalarındaki yatırım ürünlerini konuşacağız. Özellikle son dönemde e, yatırımcılar enflasyon karşısında hangi ürünlere yatırım yapsam diye düşünüyor. Faizsiz sistemde de yeni ürünler piyasaya sürülüyor. Bugün Türkiye Katılım Bankaları Birliği Bankacılık Hizmetleri Koordinatörü Doktor Saygın Sungur'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına Saygın Bey.
Hoş bulduk Merve Hanım.
Teşekkür ederim. Öncelikle ürünlerden başlayalım. Aslında bizim sürekli sık sık duyduğumuz ürünler var.
Tabii ki.
Katılım bankaları deyince insanlar en fazla altın hesaplarını soruyorlar.
Evet.
E, bu tabii bir yerde iyi bir algı biraz daha.
Evet.
Çünkü altın biriktirme noktasında katılım bankaları bir yerden bir yere geldiler.
Hı hı.
Yine sukuk e, son zamanlarda insanların çok sık duyduğu ama merak ettiği, bizim de sık sık burada anlattığımız bir enstrüman.
Evet. Evet.
En fazla hangi ürünler tercih ediliyor?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Yani katılım bankacılığı denildiği zaman geçmiş dönemde aslında size vereceğim cevap çok kısıtlı olurdu. Çünkü bizim çok kısıtlı bir ürün portföyümüz vardı. Ee, sadece katılım hesaplarımız ve vadesiz hesaplarımız vardı. Fakat bugün geldiğimiz noktada aslında çok geniş bir ürün yelpazesine sahibiz. Hem sermaye piyasaları tarafında, yani yatırım ürünleri tarafında, hem de e, normal katılım hesapları tarafında hibrit ürünler de dahil olmak üzere birçok ürünü artık tasarruf sahiplerine sunabilir haldeyiz. E, bunlardan tabii en önemlisi şu an son dönemde gördüğümüz tabii küresel çapta da yani e, katılım finansın en önemli enstrümanlarından bir tanesi olan sukuk. Bugün iki nokta dört trilyona ulaşan bir küresel finans sistemi var ve bunun yaklaşık yüzde yirmilik yirmi beşlik payını aslında sukuk e, temsil ediyor. Bugün beş yüz milyar doların üstünde bir sukuk hacmine sahip küresel finans sistemi. Tabii bunda kamu ihraçlarının da payı tabii çok önemli. yüzde elli beşte hala kamu ihraçları söz konusu. Fakat bakıldığı zaman e, özellikle Türkiye'de iki bin on yılından sonra e, kira sertifikaları ile ilgili tebliğin çıkmasından sonra sukuk hacimleri çok ciddi artmış durumda. Yıllık bileşik büyümeler yüzde yüzün üzerinde gelmiş durumda. E, son dönemde de tasarruf sahiplerinin enflasyona karşı koruyan en önemli enstrümanlardan bir tanesi tabii ki yatırım ürünü tarafında sukuk. Oranlara baktığımız zaman. E, şu an hatta şunu söyleyebilirim, yani geçen senenin ihraçlarına bakıldığı zaman şu an katılım bankalarının e, T L toplama aracı olarak en önemli kullandığı enstrümanlardan bir tanesi sukuk diyebilirim.
Hı hı.
Buna, e, bu da zaten ihraç rakamlarından çok rahat e, karşımıza yansıyor. E, geçen senenin ihraç rakamlarına bakıldığında bu senenin ihraç rakamları geçen senenin neredeyse yüzde yetmiş dördü seviyesine ulaşmış durumda. Yılın sadece ilk beş ayında.
Geçen e, seneyle bu senenin kıyasına baktığımızda aslında biraz şirketlerin de mesela e, çok fazla sukuk yaptığını görüyoruz.
Tabii.
Bu biraz da tabii bilmek ve bilinçle alakalı bir şey.
Hı hı. Tabii ki.
Yani sukuk e, mesela baktığımızda bu iki bin onlardan beri yükselişte son üç dört senedir çok önemli bir yükselişi var sukukun.
Doğru.
Burada biraz daha herhalde şirketlerin finansmanı tarafında da önemli bir gelir sağladığı için mi bu kadar tercih ediliyor?
Hı hı. Tabii ki yani şöyle e, hem şirketlere finansman açısından alternatif bir finansman ve fonlama kaynağı sunuyor. Hem çok daha fazla yatırımcıya ulaşma imkanı sağlıyor. Hem de e, yatırımcılara bu ihraçları gerçekleştirirken ufak ufak yatırımcılara da ulaşmanızı sağlıyor. Yani çok küçük tasarruf sahipleri de aslında bu ihraçlardan yararlanabildikleri için e, yatırımcı özellikle son dönemde şunu da düşündüğünüzde dijital bir dünyamız olduğunu, artık e, dijitalleşmenin de katılım bankalarına çok ciddi bir katkı sağladığını düşündüğünüzde e, şirketlerin finans şirketlerin ya da katılım bankalarının ihraçlarına yatırımcının ulaşması çok daha rahat oluyor. Bu sayede de ihraç hacimlerinin çok arttığını görüyoruz.
Mesela dünyayla kıyasladığımızda ne söylersiniz? Biraz aslında dünyayı anlatalım. Çünkü bu senenin başında da yani ta hem ben bir size altı aylık durumu bir sorayım e, dünyada, hem de mesela bu senenin başında e, uluslararası kuruluşlarda hep e, bu seneki küresel sukuk ihraçlarının çok artacağına ilişkin e, bir beklenti vardı.
Tabii ki. Hı hı. Evet.
E, şimdi yüzde yirmisi dediniz dünyadaki faizsiz sistemin toplam sukuk.
Toplam, evet. Toplam varlıkların yüzde yirmisi kadar bir yer işgal ediyor.
Evet, bu burada hem altı aylık dönemi nasıl görüyorsunuz hem de mesela Türkiye buradan nasıl, ne kadar pay alıyor?
Hı hı. Şöyle söyleyebilirim. Ee, Türkiye'ye baktığımızda özellikle dünyada son dönemdeki sukuk trendine baktığımızda hem artış görüyoruz hem de sukuk, e, alternatif sukuk modellerinin çoğaldığını görüyoruz.
Hı hı.
İşte müşareke sukuk modeli olsun, yeşil sukuklar olsun, çok farklı sukuk modellerinin ihraç hacimlerine katkıda bulunduğunu görüyoruz. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'nin sıralamasına e, bunu ikiye ayırabiliriz. Türkiye e, özellikle kamu tarafının ihracına bakıldığı zaman e, sohbetin başında da söylediğim gibi yani kamunun sukuk ihraçlarında hem dünyada hem Türkiye'de çok büyük katkısı var. Kamu tarafına baktığımızda dünya üzerinde yedinci sıradayız kamu ihraçlarında. Fakat kurumsal ihraçlara baktığımızda son dönemdeki yükselen trendle birlikte ikinci sıradayız. Yani katılım bankaları dünyadaki sukuk yani e, Türkiye'deki katılım bankaları e, dünyadaki sıralamaya baktığımızda kendi ihraçlarında ikinci sıradalar. E, ve bunun da e, yavaş yavaş arttığını görüyoruz. Yani e, birinci sırada tabii Malezya var. Hani oradaki İslami finans sektörünün pazar payının çok yüksek olması sebebiyle.
Hı hı.
Ama T L fonlama ihtiyacı devam ettikçe e, ben Türkiye'nin de o, e, o seviyelere geleceğine inanıyorum.
Evet, biraz da aslında bundan sonraki süreçte, yani bir üç beş yıllık süreçte daha fazla bir büyüme beklentisi var.
Tabii.
E, sukuk ihraçlarının da Türkiye tarafında. Şimdi biraz bireysel yatırımcıyı da aslında yani burada mesela sukukla ilgili şunu da biliyoruz.
Tabii.
Bireysel e, yatırımcının da aslında bu e, sukuk ihraçlarına girmesi için bir takım çalışmalar yapılacak e, önümüzdeki süreçte.
Tabii ki.
Belki bu biraz daha küçük yatırımcıya kadar da inebilir.
Doğru.
Belki o zaman daha da fazla büyüyebilir. Şimdi gelelim altın hesaplarına.
Tabii ki.
E, hem biraz fon toplamayı da konuşuruz hem de altının e, katılım bankalarıyla bu kadar özdeşleşmesi bu ürünler sayesinde mi oldu?
Hı hı. Ee, şunu söyleyebilirim. Aslında altın bankacılığı her ne kadar böyle konvansiyonelle e, özdeşleşmiş gibi gözükse de aslında altın bankacılığına baktığınızda e, altın bankacılığının mucidi katılım bankaları.
Hı hı.
Yani hem emtia olması sebebiyle hem de payının katılım bankalarındaki payının çok yüksek olması seviyesinde. E, bugün baktığımızda altın hesaplarının toplam fon topl- toplanan fonlar içerisindeki payının yüzde yirmilerin üstünde olduğunu görüyoruz. E, tabii burada şu önemli. Bizim hani e, altın bankacılığı tarafındaki esas amacımız e, altın hacminin artışının ya da altın ithalatının artışı değil. Aslında temel olarak Dünya Altın Konseyi'nin Türkiye ile ilgili e, tahminlemesi vardı, çok popüler. Yani üç bin beş yüz ton altının yastık altında olduğu, sonrasında Merkez Bankası'nın da benzer şekilde rakamlar sunduğunu gördük.
Hı hı.
Katılım bankalarının aslında iki bin on ikiden beri altın bankacılığı temel amacı yastık altındaki altınların özellikle hurda tarafındaki toplamayla ekonomiye katkıda bulunmasını sağlamak. Ee, çok ciddi de katılım bankalarının bu alanda hurda altın topladığını görüyoruz. Yani yüz yüz elli ton altının e, yastık altından çıkıp e, ekonomiye değer sağladığını, altın hesaplarına dönüştüğünü görüyoruz. E, tabii burada yastık altındaki altına göre tabii çok daha güvenli bir imkan sağlıyor katılım bankacılığı altına. Yani e, altınızı istediğiniz zaman likite çevirme hak, hakkı tanıyor. E, bir kere çok güvenli tabii. Yani yastık altında tutmaktan. E, dolayısıyla e, katılım bankacılığı olarak biz bu alanda ürün geliştirmeye devam edeceğiz. E, birlik olarak da bu alanda hep çalışmaya devam ediyoruz. Katılım bankalarımızla ortak sinerjik çalışmalarımız da var. E, gerek altına dayalı sermaye piyasası ürünleri, altın fonları gibi, gerek altın hesaplarının çeşitlendirilmesi gibi e, bu alanda çalışmalara devam ediyoruz.
Kira sertifikasına mesela çok fazla talep gelmişti. Ee, evet, altına dayalı kira sertifikası.
Altına dayalı olan, evet.
Şimdi ben tabii bu altını konuştuğumuzda hep bunu soruyorum.
Hı hı.
E, çünkü aslında biraz altın e, biriktiren kesimde, yani evet bir yastık altı altın e, alışkanlığı var e, biraz daha bizden büyük nesilde.
Hı hı. Doğru. Doğru.
Ama artık mesela güvenlik bir problem, bir de e, bankaların sunduğu getiri de bir problem.
Hı hı.
Yani altını yastık altına attığınızda sadece altın ne kadar değer kazanırsa siz o kadar değer e, kazanmış oluyorsunuz paradan.
Doğru. Hı hı.
Ama e, bir takım hesaplarda bunun üzerine getiriler de veriyor katılım bankaları.
Doğru.
Dolayısıyla mesela bu e, faizsiz sistemde e, altın ürünlerinin geliştirilmesi noktasında siz ne öngörüyorsunuz? Yani bunu biraz tüketicinin talebi olarak da sorayım, yatırımcının talebi açısından.
Hı hı. Şimdi şunu söyleyebilirim. Ee, Hazine tarafının yapmış olduğu bu altına dayalı ihraçlar aslında çok güzel bir kamu teşviğiydi bu alanda. Bunun sebebi de şu. Çünkü bu alandan e, çok güzel getiri elde etme fırsatı sağlayabiliyordunuz. Yani bu alan günün sonunda e, sizin için hani yastık altında kalan altınızı değerlendirme fırsatıydı. E, dolayısıyla e, bunun devam etmesi, yani kamu tarafının bu altına dayalı kira sertifikası özellikle hurda altının dönüşümünü de sağladığı için bu alanın devam etmesi bence çok daha güzel bir şey olur. Yani hani kamu tarafında. E, aynı zamanda e, şimdi tabii burada şey çok önemli. Yani e, insanların yastık altında altın saklamalarının ya da altını bankaya getirmemelerinin en önemli sebeplerinden bir tanesi tabii altındaki o işçilik çok önemli bir faktör.
Hı hı.
E, yani sadece gramı değil, üzerine ödediğiniz işçilik de tabii o dönüşüm sırasında aslında tam anlamıyla e, hesaba yansımamış oluyor. En büyük korkuları bu. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Ee, yakın dönemde birlikte bir takım çalışmalar yaptık. İşte ortak bir rafineri kurulması gibi vesaire gibi çalışmalar vardı. Ee, altın tarafında e, gelişme olacağına inanıyorum ben bundan sonra.
Peki, şimdi geçelim biraz fon toplama e, kısmına.
Hı hı.
E, fon toplama noktasında mesela e, özellikle beş altı çeşit e, fon toplama yöntemi var en bariz kullanılan ama e, nasıl yapılıyor bunlar? Yani çünkü e, katılım bankalarının aslında en önemli konularından biri fon nasıl toplanır?
Doğru.
E, bunun için hangi yolları izler katılım bankaları?
Doğru. Ee, ya şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi e, geçmişte çok kısıtlıydı bu alan. Yani bizim sadece vadesiz cari hesaplarımız ve katılım hesaplarımız vardı. E, fakat gün geçtikçe biz bu alanı çeşitlendirmeye başladık. E, biraz önce konuştuğumuz sukuk zaten fon, yani şu an T L için e, katılım bankalarının en çok kullandığı fon toplama alanlarından bir tanesi. E, bunun yanı sıra e, yavaş yavaş hibrit ürünler de başladı. Yani hem katılım hesabıyla başka ürünlerin birleştiği, hibrit, müşterilere farklı alternatif getiriler sunan ürünler. E, aynı zamanda yatırım fonları gene bu alanda e, elektronik fon alım satım platformu üzerinden e, Katılım Bankaları Birliği tarafından belirlenmiş olan e, katılım finans esaslı çalışan fonlar da bankalara bu alanda fon toplama alanında çok fayda sağlıyor. Dolayısıyla artık ürün gamımız çok çeşitlendi. E, bir yere kadar geldik e, bu ürün gamını çeşitlenme konusunda. E, birlik olarak bundan sonraki etapta şimdi T L bizim için çok önemli bir e, unsur.
Hı hı.
Yani T L'nin toplanması özellikle katılım banka tarafından. Birlik olarak da bu katılım bankalarına bu alanda nasıl e, katkı sağlarız diye şu an yeni ürünler üzerine işte e, yakın zamanda çalıştığımız bir takım şeyler var. E, eğer bunları da hayata geçirebilirsek katılım bankalarının fon toplamasına çok büyük katkı sağlayacağız diye düşünüyorum. Özellikle T L problemini çözmede ciddi katkı sağlayacak diye düşünüyorum.
Büyüyen fonları nasıl görüyorsunuz peki? Yani geçen sene de aslında mesela salgın dönemine rağmen yüzde ellinin üzerinde büyüyen, yani aktif büyüklerde yüzde ellinin üzerinde büyüdü katılım bankaları.
Evet.
Mesela bu sene için ne öngörüyorsunuz fonlar tarafında?
E, yatırım fonlarından mı?
Evet.
Yani şöyle söyleyebilirim. Şimdi geç, geçtiğimiz sene e, yatırım fonları tabii hani sermaye piyasalarında çok hareketli olması sebebiyle işte e, Borsa İstanbul tarafında çok ciddi e, işte o, hacim rekorları ve e, şey e, işlem rekorları kırması sebebiyle tabii çok tercih edilen şeyler oldu.
Hı hı. Hacimler, evet.
E, bu sene de ben fonların özellikle şey sabit getirili tarafta e, büyüyeceğine inanıyorum. Hem hisse senedi hem sabit getirili. E, fakat da burada şey hani portföy çeşitlendirmesi çok önemli. E, hala bir takım e, geliştirmesi gereken alanlar var. E, sohbetin başında da konuştuk. Yani ha, en, burada en önemli kavram yatırımcıya reel bir getiri sunabilmek.
Hı hı.
Yani e, yatırımcının parasını enflasyona ezdirmemek. E, bunu sağladığımız müddetçe ben fon hacimlerinin büyüyeceğini, e, her ne kadar tabii Avrupa ve Amerika'yı yakalamak çok orada hani gayri safi milli hasılaya oranla çok mümkün olmasa da e, ben hani fon hacimlerinin büyüyeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki burada mesela hani şunu da sorayım. Şimdi e, katılım bankaları ile ilgili genelde konuştuğumuzda e, hep şunu görüyoruz yatırımcılarda. Ürünleri ne kadar iyi tanırlarsa katılım bankalarına e, erişmeleri de o kadar kolay oluyor. Ya da mesela e, piyasadaki ürünlere bakıyorlar, altında vesairede, e, yine bu yatırım fonlarında, hisse senetlerinde mesela. E, diyorlar ki ya böyle bir banka böyle bir ürün geliştirmiş, e, öyleyse ben hani burada bir hesap açayım.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında ürün sundukça siz e, müşteri kitleniz de artıyor. Dolayısıyla ben bu stratejik planda da çok ayrı bir yer açılmıştı e, ürün genişliğine.
Doğru. Hı hı.
Çünkü şunu biliyoruz ki bir banka e, ya da sizin özelinizde altı banka özelinde konuştuğumda altı banka altı farklı ürün ya da on iki farklı çeşit ürün geliştirdiğinde her biri her bir müşteriye hitap ediyor.
Doğru. Doğru.
E, bu önümüzdeki süreçte bu stratejik planda da ne plan, ne hedefliyorsunuz ürünler tarafında?
Hı hı. Şunu söyleyebilirim. Ee, bizim iki bin yirmi, yani şu an yürütmek, birlik nezdinde yürütmekte olduğumuz iki bin yirmi bir yirmi beş stratejisinin en önemli e, ana sütunlarından bir tanesi zaten ürün çeşitliliği.
Hı hı.
Ee, ürün çeşitliliğini ne kadar artarsak, arttırırsak aslında o kadar ekosisteme faydalı oluyoruz ve ekosistemi genişletme şansına sahip oluyoruz. Ee, burada e, hem konvansiyonel faiz sisteme alternatif hem de e, katılım finans sistemine yeni ürünler geliştirmek için şu an çalışmalarımız birlik nezdinde devam ediyor. E, birlik bu konuda aslında yani e, çok aktif olarak çalışıyor da diyebilirim. E, hatta e, bu alanda özellikle bizim taraf çalışıyor. Yani bankacılık hizmetleri tarafı çalışıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla yani iki bin yirmi beşe kadar olan bu serüvende, yani katılım bankacılığının biliyorsunuz en önemli hedeflerinden bir tanesi şu anda pazar payının yüzde on beşe çıkartılması. Ürün çeşitliliği de bunun bence en önemli e, şeylerin, ayaklarından bir tanesi olacak. E, bizim buradaki temel görevimiz tabii birlik olarak katılım bankalarının önünü açmak.
Evet.
Yani gerek mevzuattaki değiş-, önerilecek değişikliklerle, gerek ekosistemde yapılması gereken bir takım o önemli boşlukların doldurulmasıyla E, o yüzden hani bizden katılım bankalarına doğru bir akış var ve hani bu, bu da sistemi büyütecek diye düşünüyorum.
Ürün çeşitliliği arttıkça zaten aslında müşterinin de müşteri sayısının da arttığını, konvansiyonelden katılım tarafına geçtiğini de görüyorsunuz rakamlarla herhalde.
Tabii ki. Tabii. Tabii ki. Tabii.
Şimdi gelelim biraz reel sektör tarafına. Aslında biraz tedarikçi finansmanını da sormak istiyorum. Burada neler yapıyorsunuz?
E, tedarikçi finansmanı aslında tabii hani bizim için yeni bir ürün sayılır.
Hı hı.
Hatta ürün çeşitliliği e, tarafındaki e, temel geliştireceğimiz strateji kartlarından bir tanesi tedarikçi finansmanı. E, daha yeni yeni yapılıyor. E, burada biraz daha böyle işte yurt dışı ihracatın finansmanına dönük bir e, üründen bahsediyoruz. E, bu ürün biraz hani e, özellikle üreticinin ve reel sektörün elini kuvvetlendirici bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Burada yurt dışı kurumlarla da F C I gibi, Factors Chain International gibi kurumlarla da ortak sinerjik çalışmalar yürütüyoruz. Onların tabii çok geniş bir network ağı var. Yani tedarikçi finansmanı tarafında. Ee, özellikle yani teminat tarafında, yani bu ağ bizim üreticilerimizi, reel sektörümüzü o ağa şey yapmak, e, erişimini sağlamak tedarikçi finansmanıyla çok önemli bir e, katkı.
Hı hı.
E, ben başarılı olacağını inanıyorum bu ürünün. E, ama dediğim gibi daha çok yeniyiz.
Evet.
Yani daha çok sektöre bu alanda yayılmış bir ürün değil, onu söyleyebilirim. E, ama yayılması için çaba gösteriyoruz. E, dediğim gibi geçtiğimiz ay yani kapattığımız strateji kartlarından bir tanesiydi bu.
Evet, biraz daha geliştirilecek ürünlerden biri.
Evet, evet.
E, şimdi son dönemde çok merak edilen, çok da sık aslında ben benim de e, çok sık okuduğum e, ve biraz bilgi almak istediğim bir konu bu elektronik fon alım e, satımları. Biraz daha e, aslında e, bunu e, yatırımcılar da takip ediyorlar.
Evet.
O tarafta neler yapıyorsunuz?
Ee, şunu söyleyebilirim. E, Tefas aslında yeni bir platform değil.
Hı hı.
Yani e, uzun zaman önce kurulmuş bir platform ama e, yatırım fonları açısından çok verimli ve katkılı bir platform oldu. Şu açıdan söyleyebilirim. Yatırımcıların tüm fonlara erişimini sağlıyor bir kere her şeyden önce.
Hı hı.
Tabii katılım bankalarının bu platform üzerinden fon alım satımı konusu biraz daha kısıtlı. Tabii yani oradaki fon ekosisteminin birçoğu hani katılım finans şeyine, kriterlerine uygun fonlar değil. E, ama e, bizim e, birlik nezdinde belirlemiş olduğumuz şu an otuz iki tane fon var. E, yatırımcıların erişebileceği, tüm katılım bankalarının ortak olarak müşterilerine sunabileceği. E, bu alanda tabii dijitalleşmenin de katkısıyla birlikte müşteriler çok rahat bu fonlara erişim sağlayabiliyorlar. Fonların e, analizleri zaten yani e, Geçmiş getiriler, fon analizleri, fonun portföylerine çok kolay erişebiliyorlar. E, çok hızlandırdı. Yani geçmişteki yani e, sermaye piyasalarına ulaşmanız e, şu anla kıyaslandığında tabii çok zordu.
Hı hı.
Ama bu elektronik fon alım satımının vesaire olmasıyla birlikte artık çok rahat fonlara erişebiliyorsunuz. E, getiriler de şu an güzel getiriler. E, dolayısıyla tabii hepsi olmasa bile hani portföyünüzün bir kısmını oraya aloke edip çeşitlendirme açısından çok faydalı.
Peki biraz şimdi aslında ben katılma hesaplarını da açmak istiyorum.
Tabii.
Katılma hesaplarına baktığımızda mesela biraz daha geleneksel ol, yani en eski geleneksel olduğunu söylediniz.
Doğru.
Buradaki ilgi talep nasıl? Yani yeni ürünler çıktıkça mesela katılma hesaplarına olan talep azalıyor mu? Yoksa aslında katılım bankacılığı ile ilk tanışan müşteriler katılma hesaplarına nasıl bir talep gösteriyorlar? Çünkü bunu biraz da şunun için soruyorum.
Buyurun.
E, genelde e, katılım bankacılığının işleyişi konvansiyonele göre biraz bilinmiyor. E, dolayısıyla mesela özel bankalar özelinde söylüyorum.
Doğru.
Çünkü özel bankalarda, sizin bünyenizdeki özel bankalar bir ürün çıkardığında bunun direkt e, bir arada konuşulduğunu da e, duyuyorum.
Doğru.
Yani dolayısıyla insanlar bu sistemin nasıl işlediğini merak ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Ee, evet, yani bu alandaki tabii yani katılım bankacılığı alanındaki finansal okuryazarlığı biz geliştirmeye çalışıyoruz. Ki yani hacimlerin artmasında dediğiniz gibi en önemli katkı sağlayacağın şeylerden bir tanesi bu finansal okuryazarlığın şey yapılması, artırılması. Ee, tabii biz yani özel tarafla kıyaslandığında tabii hani bunu dışarıya reklam olsun, iletişim tarafı olsun belki biraz geride kalabiliyoruz dediğiniz gibi ama katılım bankacılığının olmazsa olmazı bir kere katılma hesabı.
Hı hı.
Yani siz ne kadar ürünü çeşitlendirirseniz de çeşitlendirin, bu core, yani en temel ürün. E, o yüzden e, bizim için vazgeçilmez bir kere her şeyden önce. Tabii zaman zaman yani piyasada hani enflasyon oranlarının artması, piyasadaki oranların artması, zaman zaman katılma hesaplarının oranlarının biraz geride kalması sebebiyle e, müşterilere alternatif ürün sunmak zorundasınız. E, ama dediğim gibi özellikle T L toplama faaliyetlerini düşündüğünüzde e, katılma hesabı bizim için hani gelenekçi demeyeyim, hani olmazsa olmazımız diyeyim, öyle söyleyeyim.
Avantajları peki neler? Yani e, tüketici açısından da baktığımız, yani bu enflasyon tarafını çünkü altını çiziyorsunuz.
Hı hı.
E, yatırımcının da en fazla merak ettiği soru bu. E, burada nasıl bir işleyiş var?
Ee, aslında katılma hesapları normal standart, yani vadeli hesap gibi çalışan hesap tipleri ama e, ya bir kere her şeyden önce e, bir paylaşım üzerinden gidiyor.
Hı hı.
E, istediğiniz gibi o paylaşım oranlarını hani günün sonunda müşteriyle e, şey yapabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. E, Para para çekimi sağlayabilen şey avantajlar sağlıyor. E, dolayısıyla aslında yani müşteri için her, yani tabii şu anki konjonktürle çok kıyaslamamak lazım.
Hı hı.
Dediğim gibi katılım hesapları zaman zaman hani geride kalsa ama yani düşen oranlı piyasalarda katılım hesapları yani genelde hep normalden yüksek oranda kaldığı için müşteriye aslında avantajı sağlıyor.
Şimdi ben tabii T K B B özelinde de aslında yeni dönem için nasıl çalışmalar yaptığınızı merak ediyorum. Çünkü yüzde on beş gibi bir hedef var.
Hı hı. Hı hı.
Konvansiyonel tarafla da kıyaslandığında bankacılık sisteminden alınan pay noktasında.
Hı hı.
Genelde özellikle T K B B bünyesinde de ya da ben bankaların genel müdürlerine de soruyorum bunu.
Hı hı.
Yani biz bu rakamı yakalarız, belki biraz üzerine de çıkarız diyorlar. Bu nasıl gelecek?
Evet.
Ne hedefliyorsunuz? Çünkü çok değişen dönüşen bir konjonktür içindeyiz.
Hı hı.
Sisteme, yani bu salgın dönemi elektronik olarak da her şeyi çok değiştirdi.
Hı hı.
Hem aşağıdan gelen bir genç nesil var.
Hı hı.
Biraz bunun üzerine de katılım bankaları çalışıyorlar. Yeni müşteri edinebilmek ve biraz finans, bu faizsiz finans sistemini anlatabilmek için.
Hı hı. Hı hı.
Hem dünyada çok fazla yatırımcı var. Yani yanı başımızda bir sermaye var.
Doğru. Hı hı.
Nasıl o sermaye çekilecek hem yurt içinden hem yurt dışından? Siz T K B B bünyesinde neler yapıyorsunuz?
Ee, bir kere her şeyden önce dediğim gibi yani bizim çok farklı e, strateji plan çerçevesinde çok farklı baktığımız noktalar var. Ee, ekosistemin gelişmesi bunlardan bir tanesi. Gene e, ürün çeşitliliği bunlardan bir tanesi ama dediğiniz şey çok önemli. Yani genç nüfusa özellikle e, yön verebilmek ya da genç nüfusa ulaşabilmek çok önemli. Katılım bankacılığının bu dijital e, taraftaki e, gelişimi de hızla sürüyor. Yani rakamlara baktığınızda dijital müşterinin, dijital taraftan gelen aktif müşteri yıllık bileşikte yaklaşık yüzde yüz otuzlarda artmış durumda katılım bankalarında. E, hacimlere baktığınızda da yıllık bileşikte yüzde kırk kırk birler seviyesinde yani e, alternatif dağıtım kanallardan gelen bir hacim artışı var. Özellikle son dönemde biliyorsunuz bu uzaktan müşteri ediniminin gelmesiyle birlikte evet.
Evet, onu soracaktım. Mesela orada nasıl bir değişim var?
Ya bir kere müşteri için çok ciddi bir imkan sağladı. E, çok ciddi bir teknoloji arkasında barındırıyor. E, siz normalde şu an koltukta otururken bile bir bankanın müşterisi olabilme şansına sahipsiniz. Katılım bankalarımız da açıkçası bu e, fırsatı değerlendirdiler. Yani bu teknolojiyi kullanım alanında e, şu an ciddi anlamda efor sarf ediyorlar ve oradan müşteri kazanımları da ciddi anlamda geliyor. E, hatta bunu ciddi anlamda da raporluyoruz biz. Oradan ciddi sayıda müşterinin geldiğini görüyoruz. E, bu hem uzaktan erişim sadece müşteri olmaya değil, aynı zamanda müşterinin bankaya, bankada işlem yapabileceği kanallara da rahat ulaşmasını sağlıyor. Müşteriye ciddi bir konfor alanı sağlıyor. E, o yüzden de e, bence hani katılım bankacılığının yüzde on beşe ulaşmasında en önemli kaynaklardan bir tanesi olacak bu.
Tabii ekosisteme gelecek birlik çerçevesinde yürütmüş olduğumuz başka çalışmalar da var. Yani biliyorsunuz son dönemdeki bu işte blockchain teknolojisi olsun, işte kripto varlıklar olsun.
Hı hı.
Onlarla ilgili de çalışmalarımız var. Hani katılım bankacılığında belki onları da kazandırmak gibi şeylerimiz var. E, bütün bunlarla birlikte e, hem şeyi düşündüğünüzde, yani konvansiyonel katılım bankacılığının e, almış olduğu ivmeyi düşündüğünüzde e, hem de hem bizim birlik nezdinde hem de e, katılım bankaları nezdindeki ivmeyi düşündüğünüzde bunlar birleştiğinde ben yüzde on beşlik pazar payını yakalayabileceğimize inanıyorum ki e, hani baktığınızda bu hiç hayal gibi bir rakam değil.
Evet.
E, yani önümüzde bir Malezya örneği var yüzde otuz beş otuz altılar seviyesinde. E, neden Türkiye'de böyle olmasın? Türkiye'nin nüfusu çok daha genç. E, aynı zamanda Türkiye'nin kaynakları çok daha fazla. E, dolayısıyla ben oralara çok rahat geleceğimize inanıyorum.
Peki ben son olarak Saygın Bey, şimdi ikinci yarıyı da merak ediyorum. Burada özellikle birinci yarı biraz daha kapanmaların da etkisi, salgının da yükseldiği bir dönemdi.
Hı hı. Evet.
Şimdi Türkiye'de biraz daha aşılama hızlandı.
Doğru.
Ee, yine en yakın ticaret ortaklarımıza bakıyoruz. Biraz daha açılmaların geldiğini görüyoruz. En azından e, şu yaz dönemi biraz daha rahat geçecek gibi.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu salgının etkilerinin azalması, reel sektörün hareketlenmesi ve tabii biraz daha bireysel yatırımcılarda da tasarruf bilincinin bir buçuk sene önceye göre artık çok farklı olması e, sizi nereye götürecek?
Hı hı. Tabii.
Yani bu konjonktüre göre nasıl bir plan yapıyorsunuz? İkinci yarıda nasıl bir beklentiniz var Türkiye özelinde de?
Ee, tabii geçen sene dediğiniz gibi hani pandeminin olması bankaları çok daha dengeli yürümeye, e, yürümesine sebep oldu. Bu sene de yani aynı denge korunacaktır ama yani e, şeyin, pandeminin etkilerinin yavaş yavaş azalması, reel sektörün yavaş yavaş açılması ve e, açıkçası müşterilerin de tekrar dışarı e, çıkabiliyor olması e, hacimlere çok olumlu katkıda bulunacaktır diye düşünüyorum. Özellikle fon kullandırma alanındaki hacimlere çok katkıda bulunacaktır diye düşünüyorum. Biz de bu alanda tabii hani e, gelişmeleri sağladıkça e, dediğiniz gibi tasarruf tarafında da e, artış sağlayacağız diye düşünüyorum.
Biraz daha içeride büyüme bekliyor musunuz peki?
E, tabii yani bir kere her şeyden önce dediğiniz gibi pandeminin etkilerinin kalkmasıyla ciddi reel sektörde bir artış olacak.
Hı hı.
E, bu da sadece, yani bunu sadece şey olarak düşünmeyin reel sektör. Bu da tasarruf eğiliminin de tabii ister istemez artışını sağlayacağı için. Aslında bu bir böyle kendi kendine e, çevrim sağlayan bir e, şey olarak düşünebiliriz bunu. E, ne kadar hani ekonomide ivme sağlanırsa o kadar aslında tasarruf olarak geri dönüyor. O tasarruf da tekrar ekonomiye fon kullandırma olarak geri geliyor. E, Yani bu şeyin, e, bu döngünün çok daha verimli ikinci yarıda devam edeceğini düşünüyorum.
Saygın Bey, çok teşekkür ediyorum yayına katkı için.
Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim bu güzel sohbetiniz için. Sağ olun. Bugün Faizsiz Ekonomi'de Türkiye Katılım Bankaları Birliği Bankacılık Hizmetleri Koordinatörü Doktor Saygın Sungur'u ağırladık ve katılım finans ürünlerini yeni dönemde tasarruf yapmak isteyenlerin katılım bankalarında nasıl çalışmalar yapılacağını ve yeni dönemde sunulacak ürünleri konuştuk. Faizsiz ekonomiyi burada noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.